Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir dakika şurada yapamıyoruz. Efekt açıklasın, müziği kapatalım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Livik ya da Erangel oynayacağız ama ilk el Ammar oynayacağız. Elimiz şu olsun. Geçelim hemen. Karşı takım 51, 56, 46. Neyse. Alırız umarım. Arkadaşlar bu arada yani ben şey kaç parmak oynadığımı merak ederseniz ben TikTok'ta yayınlarım onu. Futbol herhalde futbol alt refan 001 yazın arkadaşlar, çıkarım. Ghost Deniz var. Benim logom var şu anda. Buradaki logom var. Bir dakika şöyle. Allah belanı vermeyin. Ben bununla nasıl sprey atacağım? Neyse. 6x'i şuraya atalım. Şimdi öldüğümde şey yapacağım. Aga bununla spreyi boş ver. Yürünmüyor lan. Aha ne güzel. Aha ben M24'ümü buldum kardeş. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ben M24'ümü buldum. Ama 6x'im çalınmış. Uy! O neydi kardeşim? Al kardeşim, sana da bir tane koyayım şuradan. Müthiş koydum ama. Şöyle M24 koyayım. Kardeşime koymaz mıyım ya? Hop sana da şuradan şöyle koyayım diyeceğim de. Kardeşim al sana da şuradan şöyle koyayım. Ya bir tane şekilli şükürlü atsam TikTok'a atacağım da. Neyse bekle, yapacağımı ben biliyorum. Vuramadım lan. Uy, müthiş bir vuruş. Müthiş değil de abartma. Oo, pis yedim ama. Helal aslanım. Şöyle M24 gelin ya. Takımı koruyan kişi Deniz Akmut. Ya da Ghost Deniz. Hayalet. Hayalet. Uy. Ya abartılacak kadar da vurmuyorum ama o vurduğum güzeldi ama.
Lan niye ben böyle vuruyorum ya? Ben ne güzel vuruş yapıyordum vuruşlar. Bekle ben yerimi bulayım. Ben bir vuruş. Ben adam akıllı uzanabilsem. Hop bir dakika. Uy! Headshot. Takımı ben taşıyorum ya. 9 leşim var kardeşim. Allah belanı verme. Arkadaşlar bir de benim M24'le rekorum en son 20 idi. Suda bekliyorum. Ya vurdum. Vurdum ölmedi. Kafayı yiyeceğim ya. Ben vuruyorum adamlar öldürüyor. Kill çalıyorlar. Bir 5 leş daha alsam var ya. Benim için 10 numara. Böyle 10 numara forma. Bizde M24 diyorsak M24 olacak da. Canım kardeşim sana da böyle koymaz mıyım ya? Al sana da şöyle bir tane şekilli şekilli koyarım da koyamadım ya. O zaman şuradan gidelim. Ben pusu yapayım şunlara. Tamam güzel güzel gidiyoruz. Uy, güzel vurdum. Kafadan vursaydım daha da iyi güzel olacaktı. Ya Allah belanı vermeye çakacaklar lan. Allah belanı vermeye. Aa! Aa! Ölüyorum, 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 ölüyorum. Hadi lan. Bir tane kafaya geçirmek istiyorum. Şuradan biri çıksın nak diye. Buraya tekrar çıkabilir misin sana? Neyse. Güzel vuruşlar sergiledim diye düşünüyorum. Bekleyin bekleyin, ben bunu Instagram'a TikTok'a atayım geliyorum. Bekle ama videoyu sonlandırmam lazım ya.
Neyse, kısa bir video oldu bu kez. 6 dakikalık bir video oldu. Yani şu vuruşları sergiledim bence. Bence güzel ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herhalde bir saat ya da 2-3 saate şey yaparım. Erangel videosu gelir. Ya da şey Erangel gelir arkadaşlar. Kesin garanti yani. Acil işim çıkmazsa. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Hatta şuraya koydum. Evet. Hoşça kalın. Mutlu, hep mutlu kalın. Görüşürüz.